Yemek Sepeti'nde yeni bir uygulama. Yemeksepeti Mahalle. Evet, şimdi bizim bulunduğumuz bölgede adadakiler marketi almış. Gerçekten hesaplı bir market. Şu anda kapalı diyor. Şu an herhalde başlamadı ama mağaza en kısa zamanda hizmet verecek diyor. Getirme ücreti yok. Evet, Yemek Sepeti'nde bana bir de biliyorsunuz getirme ücreti vardı. Fiyatlar da biraz daha yüksek olabiliyordu. Kampanyayla avantaj sağlayabiliyorduk. Şimdi Yemeksepeti Mahalle bakalım neler getirecek. Tabii Yemek Sepeti buraya kupon tanımlayacak mı? Bu da çok önemli. Evet, menü güzel oldu böylece. Bana bir kontrol edelim. Çünkü sık sık yaptığımız bir şey, kupon tanımlanmış mı diye. Yok, olsaydı burada olurdu. Evet. Bakın şimdi yüzde seçili ürünlerde %25 indirim. Var mı bir şey? Sütaş peynir. Evet, 15-18 lira. Beyaz peynir, süzme değil. Uygun olabilir. İçecekler var. Çikolatalar var en altta da, gıda dışı ürünler. Olacak tabii ki. O zaman konumuza dönelim. Hayırlı olsun diyelim. Neydi tam olarak ismi? Yemeksepeti Mahalle. Hayırlı olsun.